Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, size tanıtacağım oyuncak e, I love you e, baby, baby oyuncağı. E, bu bebeği ben nereden aldığımı hatırlamıyorum ama yurt dışındaki bir seyahatlerimde almıştım sanırım. Babamla e, annemle gittiğimiz bir e, tatilde almıştık. Bir ay önce sanırım gitmiştik. Kış, kışın tatile gitmiştik sanırım. Öyle hatırlıyorum. Fiyatını pek hatırlamadığım için fiyatını bugün söyleyemeyeceğim. Ee, ben oyuncağı aldığımda çok güzeldi ve bu bebek dört çeşit ses çıkartabiliyor. Böyle beyaz ayakları, mavi gözleri falan var. Böyle güzelce de böyle önünde ağzını silmek için bezli bir kıyafetine takılı bir şey. E, pofuduk bir kıyafetine uyumlu pofuduk bir ağız silme bezi var. Böyle kıyafetin üzerinde küçük küçük bebekler falan var. Bunu diyorum işte yurt dışında oyuncaksa oyuncakları çok sattığı için ve orada biraz pahalıya almıştım bunu ama yine de çok sevdiğim için annem babam bana almıştı. Ee, bu mama kabı. Böyle ikisi de zaten uyumlu olduğunu kadar görünüyor. Böyle tırtıl şeklinde bir kaşığı böyle ağzına yedirmek için böyle bir kabı var. Evet, ses çıkartmaya geçelim. Baba gülüyor, ağlıyor, konuşuyor. Mama, mami. Galiba Rus bebeğiydi sanırım bu. Çünkü üzerinde Rus yazılar vardı. <laughs> Evet, şimdi hatırladım. Rus bebeğiydi. Baba diyor, mama diyor, mama, baba gülüyor ve e, ağ, evet işte, ağlıyor ve gülüyor. Bir de sanırım konuşuyor. Av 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 diye. Hadi biraz oynatalım. Böyle kucağımıza alalım ya da böyle oturtabiliyoruz. Şöyle oturtayım. Şuraya. Ay tamam. Kabını da getirelim. Yem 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 yem. Yine ve basıyoruz. Baba dedi şimdi. Yine yemeğimizi şuradan alıp ağzına veriyoruz. Gülüyor, oynuyor. Böyle bunu nedense böyle almıştım zaten. Biraz uzun bir şey vardı. Çünkü bu hani bebek olduğu için soğuk olmasın falan amacıyla böyle yapmışlardır. Ağzını yemeğimizi son kaşığını veriyoruz. Yam yam yam. Basıyoruz.
Hayır, ağlama ağlama. <laughs> Ağzını siliyoruz. Böyle acıtmadan. Ve kucağımıza alıyoruz ağladığında. Böyle yapıyoruz. Evet. Kucağımdayken sadece. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.